Yani hepsini alamıyoruz değil mi? Çünkü üstümüze giymedik. Bir giyelim bakalım bir. Zehir silahlarımız yeter. Kafi. Zaten onun üstüne gerek yok. Şunları, şunu koyalım. A O C'yi alalım zehir için. Bunlar var. Ee, bunlar, bunlar. Bak bakayım on beş. Club, Raptor. Abi iki yüz yirmi atağa karşı iki yüz on bir. Yani bilemiyorum. Kafam çok karışık ama Raptor diyeceğim ya. Arada değiştiririz chat. Arada değiştiririz. İtemleri söyleyeyim ben chat. Yeni gelen arkadaşlara. Char Alpin sağ olsun Char'a girmeme izin verdi. İtemler kafalık dokuz Dragon, gövdelik dokuz Chitin, ee, donluk dokuz Dragon, bot dokuz Dragon, kolluk yedi Dragon, Heroes üç, Diamond Ring üç, Sos üç, Amulet of Curse üç, Dual P üç, Rebirth on beş Hellbreaker, bir de e, ekstra. Yani dedi ki böyle ekstra bir şey takılacaksan bir Raptor al dedi. Rebirth on altı Raptor iki yüz yirmi atak. Zehir silahlarımız kafi. Ekstrasına gerek yok. Aralarında on beş yirmi otuz damage oynar. Kafi, güzel. Iron Neck iki. Tamam. Şerifimiz yok değil mi? Aynen, şerif yok. Kanat yok. Ee, aynen kanatla şerif yok. Mis gibi çar, yemin ediyorum var ya. Warrior'e dikili değil mi? Warrior'e dikili. O zaman Warrior'lar bir tık korkabilir mi? Şu Hellbreaker var ya, öttürür yemin ediyorum. Yar beni diyor. Bakalım bir yoklayalım. Kankam bir şey söyleyeyim. Yeter ki sen iste. Yeter ki sen iste kankam. Ya, ayıp ediyorsun. D B'li atak kırmalı keseceğim seni. İzliyor musun Mage kendini? Kankam çok geç kaldın ama kusura bakma. Kaç kira kaç. Kaç kira kaç. bin sekiz yüz altmış altı.
Torment'te gireceğim.
P, yok, Priest'ten birlikte aynen.
Kaç? Tamam. Torlu. İkisi de. Price'ı süper attım. Malisini de attım tekrar. Kür arkası Malisi. Torment dönmek üzere. Torlu.
Bu niye duvara yanaştı?
Kaçamadı oradan, kaçabileceğini düşündü sanırım.
O, o okçu par ırk var ha orada.
Ve kanka önüne Torment'ı attım. Torlu. Danger attım ben buraya. Mis gibi.
Kür arkası Z'den Malis çalışıyorum. En arkada kür atan birli. Dolu. Zerin varsa o, hoppa.
Gördüm. <laughs> İkisi de aynı anda öldü. <laughs>
<clears throat> Okçu var. Ee, Malis'i attım.
Asas var. Açtım.
Benle uğraşıyor şu an.
Yaklaş. Hadi.
Malis'i kürü gelmedi onun. Oo çok güzel burası.
Hmm, çok güzel de yetişemiyoruz adamlara. Yaklaştım.
Torlu kanka. O Malis'liydi. Ben bir kendime bir kür alacağım tekti. Bir parton bastım. En arkadaki bir koydum Malis'li.
Lan ne oldu?
Tek yedi. Çok güzel. Çektiğine. Çektiğine çok güzel Malis'li. Çekti on K bastım kanka. Ölmeyeceksin. Rahat oyna. Kürünü de gönderdim. Kürünü de gönderdim sana.
Bir tur Devil T S bastım.
Tamam. En sağdaki bir koydum.
Of, ırk geliyor sağ taraftan.
Çık kanka. Çık çık. on K bastım ben sana.
Okçu parti ha bunlar.
Deminki bizi kesenler var.
Oo aynen, daha demin aynen kalabalık olan. Soldan gidelim, gel bir soldan gidelim. Bunlar geliyor mu ama?
Ice yedim ben.
Gerekirse ton at. Bak sol taraftaki okçuyu görüyor musun? Kitledi beni.
Tamam. Malis attım ona kanka. Bir koydum. Ben de kilitledim. Kürüme bir sana kür attım.
Asas var, asas var.
Ben, ben tek yiyeceğim muhtemelen.
Açtım görünmez. Oo.
Subside attım kafana. Torment attım. Gate attı sanırım. En arkadaki var mı? Ha, tamam devam et kanka onu. En solda Bay Melody var.
Gördüm.
Malis'i attım. Ama şey yaptı kanka. Torlu. Torlu, torlu, torlu.
Hı hı.
Geldi torlu. Tekli kürü attım, attım, attım kanka.
Atak kırma.
Attım kürünü. Arkamızdaki Karus ekip gelmiyor. Teksin şu an. Bilgin olsun.
Tamam.
Uzatacağım sana kür, yaklaşıyorum. Yaklaştım. Attım kürünü kanka. Bir torlu attım, attım torlu kanka.
Torment çak, torment çak.
Torlu, torlu. Tıraş süperli. Aldım kürünü, aldım kürünü. Tek donka bastım. Bir daha malis attım kanka bunu. Tamam.
Aynen. Asas.
Yaklaş. Attım malisli kanka. Adama kalmasın. Çok güzelsin. Muhtemelen. Tamam. Bir tane daha geliyor.
<clears throat> Let's Sing diye biri geldi.
Bir tane daha geliyor. Evet. Bu demek ki dokuz şeyli. Attım malisli kanka. Kanka kafan torlu.
Ulan dikkat et.
On bastım ben kendimi. <clears throat> Sana çevirecek muhtemelen. Bir havaya kür attım. Malisli kanka birli içinde. Diğeri, diğeri, diğeri. O da öldü. Secret var. Malisli.
Of be, var ya bir şey diyeyim mi? Son kıl kadar canı böyle bir, bir metre uzaklaştı bir anda Pires benden. Değil mi? Okçuların zaten tek skill ice tutuyor.
Solda, solda Price var.
Gördüm, gördüm.
Attım, attım Malisli. Aldım kürünü. Atamadı gerçi bir şey de. En sağ gelsene kanka.
Mage'ler vardı, arka tarafa kaçtı.
Tamam.
Aa geldim, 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 dayan. Sol taraftan Atlantis var.
Gördüm. Gördüm. Malisli.
Price Torlu. Orası komple. R'deyim hemen. R'deyim. Kapı önü var mı? Muhtemelen gene bunlar düşer buradan.
Sağ taraftan Payras diye biri düştü.
Ayras. Malisli kanka.
Bu sefer kaçamadı.
Bu sefer kaçamadım. Bu sefer.
Priest geldi.
Price Malisli. Beni sildi. Kürümü aldım ben. Sana kür attım kanka. on kanla çevirmek üzereyim. Döndü on kan. Torment attım oraya. Değmeyecek muhtemelen. Tekrar Malisli.
Ah be.
Attım bir kür.
Priest'ini kestim de. Bak sol taraftan birileri gidiyor, görüyor musun?
Gördüm. Koşuyorum. Demek ki kestiğimiz iki kişi.
Hmm, farm atıyorlar ya. Gidelim mi bunlara?
Bir tur daha keselim. Torna yakınlar zaten gelirler sana. Torlu.
Tamam, bir daha dalmayalım. İki, bak iki vs iki istiyor herhalde şu Priest'ler.
Tamam. Tamam.
Priest'in asas. Şöyle bir tane uzak zehir vurdum. Atak kırma attı bana.
Tamam. Aldım kürünü ben sana.
D B'liyim.
Bir on K bastım, ölme. Ölme ölme ölme. Torment uzattım kanka. Torlu orası. Bir kür de attım ben sana. Price Malis.
Kırma skill dönmek üzere.
Price Malis'ti. Kür attım bir daha sana.
Asas'a döndürebilirsin istersen. Kırma skill dönmek üzere.
Bir on K aldım.
Dönder.
Ee, tor, tor, torlu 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 torlu.
Çak malisi.
Son attım.
Ah be.
Attım kür.
Var ya orada bir düştüğünde kırdım zaten, tek yiyecekti asas.
Skill, skill dönmedi, Malis dönmedi.
Hmm.
Torment. E, farmerlar kadar kaçmayı becerebilsem çok güzel olacak. Adamlar muhteşem kaçıyor.
Kesersin bu oyunu. P V P oyunu.
Kanka bir koydum Voxian T P meşleri diye hatırlıyorum.
Farm. Evet.
Malisli. Tek atıyorsun. Price'mış. Oraya bir torment koydum kanka ben. Torlu. Subside attım kafana. Subside attım. Okçu hazır. Dönmek üzere skill'in. Malisli okçu. Birli.
Kör yedim. Diğer slottan geldiler. Bir tur geri kaçsana.
Tamam. Kaçıyorum. Küre duracağım sana kanka. Dön. Küre durdum. Döndüğün gibi Kenjo Malisli. Attım bir daha kür sana.
Bir, bir tur Devil T S basıyorum.
Tamam. Kenjo burada torlu. Attım bir daha kür sana kanka. Price'da Malis attım kanka. Price oyna. Price oyna. Price oyna. on K aldım ben sana.
Kırma döndü. Oha, bunlar kalabalık oldu iyice. Malisliyim.
Saplı kafan. Kanka bir on, okçu beni salarsa tam kürünü aldım ben senin.
Mage'i çekti, kırma döndü.
Ortaya torment koy. Dum torlu. Bir de önümde düşmezse on K basacağım. Bastım. Kürümü aldım. Burada şey var. Meci, Meci burada, Meci burada. Birli, birli, birli Malisli. Malisli. Bir kür attım kendime. Bir de elim düşmezse bir on K. Dayan dayan dışarı. Dayanmadı. Yok yerim.
Ölümüne gireceğim lan. Ton atacaktım da gerek yok dedim ya.